Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi arkadaşlar W W oynuyoruz arkadaşlar. Yani işte güreş oyunu. Boks oyunu, ne güreş oğlum? Güreşi nereden çıkarttım arkadaşlar?
Hmm.
Gözüküyor mu? Bilmiyorum, gözüküyor aynen, gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde gözüküyordur. Şöyle göstereyim. PlayStation'da on bir dakika gözükmüyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim arkadaşlar bu arada benle kardeşim oynuyoruz. Benim karakterim bu. Gördüğünüz gibi.
Benim karakter
Ruha'nın karakteri arkadaşlar. Ruha'nın karakteri nerede?
bu.
Bir dakika. Ah, Ruha'nın karakteri de siyahlı olan.
Arka abimin seksen üç gücü benim doksan.
Evet. Ruha bak bekle.
Ay pardon, abim doksan üç.
Bir dakika arkadaşlar, Ruha'ya öğreteyim işte. Ruha bak işte bununla vuruyorsun yani, anladın mı?
Hangisiyle?
Yani bunlarla vuruyorsun, anladın mı?
Hı hı.
Şöyle bunlara basa basa vuruyorsun. Yani sen hep şunlara bas, tamam mı?
Hı.
Bunlarla vuruyorsun işte.
Ne yapayım?
Bir dakika, oyunu başlatma. Ha. Şu anda bak Ruha.
Ya vurma beni.
Hadi başladı.
He, başladı mı?
Evet, sen siyahlısın.
Ha? Kalk kalk lan, ben ne yapıyorum? Kalksana.
Bak Ruha, üçgene bas, tamam mı? Yendim, ilk tur çok kolay bitti arkadaşlar.
Ya ama sen başladın, ben bilmiyordum.
Tamam, bu sayılmaz arkadaşlar.
Bu sayılmaz arkadaşlar.
Şimdi bir tane daha seçelim arkadaşlar karakter. Evet arkadaşlar, bitmemiş, ben yanlış görmüşüm.
Ya kalksana.
Benimkisi niye hareket ediyor? Ha.
Asıl benimkisi çıkmıyor.
Dur Ruha. Bunlara bas. Dur ver çıkartayım. Niye çıkmıyor seninkisi? Bir dakika arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Bunlar hangisi çıkmıyor? Arkadaşlar yine yanlış anlamışız. Ben kazanmışım.
Ay.
Gördüğünüz gibi. Ruha al. Yeni karakter seçelim kendimize.
Ya ben sesini seçemiyorum ya.
Normal. Bir dakika Ruha, geri git.
Nasıl?
Yukarı çıkar bunu. Böyle. Bekle Ruha, bekle. Ruha bekle. Ha, tamam tamam. X, X de. Ha, karakter seç. Sen şu taraftasın. Ha arkadaşlar biz seçelim, sonra sizlere göstereceğiz zaten. Evet arkadaşlar, biz bunları seçtik Ruha ile arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kırmızılı olan benim arkadaşlar. Benim seçtiğim az önce karakter de Ruha'nın arkadaşlar.
Ya benimkisi doksan üç.
Ruha ne yapıyorsun?
E, aha.
Gitti. Sen Ruha şöyle şöyle yaptın. Ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla elim şey oldu.
<laughs> Elim böyle olur mu ya? Arkadaşlar Ruha karakterini kaybetti ve değiştirdi arkadaşlar. seksen dokuzu aldı. Hazır ver. X, X de.
X mi?
X ha.
Yine X.
Bir dakika.
Ne oluyor şu anda?
Ay ben hiçbir şey basmıyorum.
Ruha sen X desene.
A.
X, X de.
A.
X de.
A.
Hı. Şimdi başlıyor arkadaşlar. Kane versus. Finn Blur Demon. Oğlum diğer karakterin adı ne uzunmuş arkadaşlar. Finn Blur Demon. Yani baya baya uzun. Banks'in adı Kane. Evet arkadaşlar bakalım ne olacak. Ve evet arkadaşlar şu anda giriyoruz. Hadi bakalım, hadi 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 bakalım, hadi hadi.
Başladık. Bismillahirrahmanirrahim.
Selam bebek muku ben kelebek gibi gibi sözlerine non gelemek. Bu benim karakterim. Ve bu arada şu anda kapkara.
Bu da benim karakterim.
Heh.
One, two.
Ve bir dakika Ruha, bir dakika. Dur bir dakika, bir şey yapma. Heh, başladı arkadaşlar. Ben seni taşıdım şu anda.
Hayır sen beni nasıl taşıyorsun ya?
Üçgene bas.
Kalk lan.
Hadi kalk. Hadi döv beni, hadi fırsat veriyorum, döv. Hadi.
Ya dövmüyor ki beni.
Ruha bunlara bas, bunlara da bas.
Ha.
<laughs> Kalk.
Yeter artık be. Kalk kendine kalk.
Şu anda yuvarlandın.
Yuvarlandı.
Evet kalk, gir içeri.
Giriyorum.
Evet. Döv beni mesela. Daireyle basmaya çalış. Daire. <laughs> Arkadaşlar şu anda.
Ya yuh ya. İnsan bu kadar mı güçlü olur be?
Bu karakter böyle.
Kalk be sen.
Hadi bakayım.
Belimi kırdı.
Dur hadi salıyorum. Ama karakter şu anda ben salıyorum arkadaşlar. İnanmıyorsanız bakın. Karakter kendisi oynuyor şu anda yani.
Kalk.